Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Emine.
Sakın Eda. Defol git.
Emine ben çok üzgünüm. Çok özür dilerim.
Sen hep üzgünsün Eda. Sen hep üzgünsün ama bu hiçbir şey değiştirmiyor. Yaman'ı geri getirmiyor. Senin yaptığın aptalca hatanın bedelini biz ödüyoruz. Yaman hayatıyla ödedi. Ama ben çok iyi biliyorum Eda. Sen yine kendini acımaya devam edeceksin. Sanki tek üzülen senmişsin gibi, en büyük acıyı sen çekiyormuşsun gibi. Bak, bak şu kadına bak. Evladını kaybetti ya. Ben umudumu kaybettim Eda. Ben senin yaptığın aptalca şey yüzünden sevdiğim insanı kaybettim.
Emine tamam, o da istemezdi böyle olsun. Tamam anneciğim. Tamam gel, gel. Canım benim.
Acısından öyle diyor. Biraz zaman vermek lazım.
Doğruyu söylüyor ama Nilüfer. Yaman benim yüzümden öldü.
Hadi yürü gidiyoruz.
Ya bırak Bırak ya.
Ya bırak, ne yapıyorsun ya? Ya bırak. Ya ne yapıyorsun ya?
Yürüyün dedim, gidiyoruz, yürüyün, yürüyün.
Sen ne yapıyorsun bu kadar insan içinde? Böyle bir günde yapılacak şey mi bu?
Sen bırak.
Ayıp, bırak dedim. Bıraksana kızları, ne yapıyorsun?
Hayır bırak.
Ayıp ya. Ömer dur.
Yürüyün.
Yapma, bırak çocuklarımı Tahir. Tahir.
Sen nasıl kaçarsın ya? Ha? Nereye gittin? Nerede kalıyorsunuz? Cevap ver. Nereye gittiniz? Söyle. Nerede saklanıyorsunuz? Cevap ver.
Rahat bırak insanları.
Bana bak Tahir. Bir burada böyle bir yerde olay çıkarmadığın kalmıştı değil mi?
Asıl sen bana bak. Sen bana karışamazsın artık. Senin yolun ayrı, benim yolum ayrı. Anladın mı? Karıma kızıma arka çıkmıyorsunuz. İyilik yapmıyorsunuz. Onları yoldan çıkarıyorsunuz siz.
Senin o yol dediğin ne? Sırtını dayamışsın ahlaksızlara. Seni de kendilerine benzetiyorlar, haberin yok. Ne sevgi ne vicdan, hiçbir şey kalmadı sende. O karanlık yuttu hepsini.
Tamam.
Tamam sussanıza, ne yapıyorsunuz ya burada, ayıp.
Hadi yürüyün, gidiyoruz dedim.
Ya bırak.
Hadi gidiyoruz. Yürüyün.
Bırak! Bırak çocukları!
Ben size yapacağımı biliyorum. Ben size yapacağımı biliyorum. Sizin hakkınızdan kim gelir onu çok iyi biliyorum. Hepiniz göreceksiniz. Göreceksiniz.
Ona gidiyor. Abime gidiyor. Üç kuruşluk aklıyla yardım isteyecek.
Başınız sağ olsun. Suları da hazırlayın.
Hasan. Selamünaleyküm kardeşim. Ne yapıyorsunuz burada?
Aleykümselam kardeşim. Herkesin zor zamanı. Kimse elden ayaktan düşmesin. Sevaptır dedik, bir şeyler getirdik.
İyi yapmışsınız. Allah razı olsun.
Sağ ol kardeşim. Sen iyi misin?
Hiç iyi değilim. Bir an önce amcamla görüşmem lazım.
Ne oldu, hayırdır?
Anlatacağım, anlatacağım. Allah'a emanet.
Tufan abinin araba bende. Zerrin Hanım ben sizi de bırakayım olur mu?
Tabii tabii. Nerede araba?
Şu aşağıda yürüyeceğiz biraz.
Hadi bakalım.
Geliyorum ben.
Ne işiniz var sizin burada?
Başınız sağ olsun. Sevaptır dedik. Sakin olun.
Ben biliyorum sizin niyetinizi, asıl niyetinizi. İnsanların böyle en acılı günlerinde ortalıkta boy gösterip durumdan fayda çıkarıyorsunuz. Fırsatçılar sizi. Sözüm ona iyi niyetlisiniz değil mi? Hadi yürüyün gidin hadi kendi çöplüğünüze. Hadi.
Baba. Ne oluyor?
Yürüyün hadi.
Baba.
Hadi dedim hadi. Hadi yürüyün. Yürüyün hadi.
Anne, ben Emine'yi yalnız bırakmak istemiyorum. Yani o en zor günümde beni yalnız bırakmamıştı. Yani ne derse desin benim onun yanında olmam lazım. Halamlara gidelim olur mu?
Doğru. Kızsa da ağlasa da yanında için dökecek birileri olmalı.
Evet.
Tamam kızım, sen nasıl istersen öyle olsun. Sen de gelecek misin?
Rahatsız olmasınlar şimdi.
Olacak halleri zaten yoktur, sen merak etme.
İyi misin?
Hiç aklımdan çıkmıyor çocuğun Yaman'ı bıçakladığı an. İnsan nasıl bir can alır? Nasıl bu kadar vahşileşir? Yani nasıl böyle nefret dolar? Hem de tanımadığı birine. Hayat çok acımasız, çok tehlikeli.
Korkma. Yine de umutlu olmalıyız.
Onu nasıl becereceğiz bilmiyorum.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Gidince görürsün sürpriz.
Ne sürprizi Ömer? Sürprizin sırası mı şimdi? Neredeyiz farkında mısın?
Asıl şimdi tam sırası. Bak bu kadar acı yaşadık, yaşıyoruz. Biraz nefes almamız, umut solumamız lazım. Onun buna hakkı var en azından.